26 Şubat 2024 Pazartesi, Bursa At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün Bursa programının ikinci altılı ganyan dahili koşularını yorumlayacağız. Takip atlarımızı ve yarış içi gidişat ile alakalı bilgilendirmeleri yapacağız. İkinci altılı ganyan için detaylı yorumlarımızı izlerken beğeni yapmayı unutmayalım. Bu arada Bursa birinci altılı ganyan içinde yorumlarımız ve şablonlarımız olacaktır. Fakat bu yorumları yarış günü WhatsApp üyelerimize paylaşacağız. Pazartesi günü Bursa ile alakalı tüm koşular hakkındaki yorumları ve şablonları, saat 10 gibi WhatsApp üyelerine paylaşmış oluruz. Şanlıurfa için de detaylı yorumlarımız oluyor. Bu yorumları da pazartesi günü öğleden sonra WhatsApp üyelerine paylaşıyoruz. Eğer henüz üye değilseniz ve katılmak isterseniz, 0542 832 14 44 numaralı WhatsApp hattımızı ekleyip abonelik hakkında bilgi alabilirsiniz. Şimdi Bursa için ikinci altılı ganyan dahili koşu yorumlarına geçelim. Dördüncü koşu. Bursa'da ikinci altılı ganyanın ilk ayağı oldukça zor bir koşu ile başlıyor. 1 numaralı Baba Runner 63 kilo start alacak ve son yarışları oldukça kötü. Net sonuncu olan Safkan'ın form durumunda bir gelişme göremedik. 2 numaralı Emin Baba iyi koşuyor olsa da henüz maiden bir isim. Biraz start problemi var ve ağır kilo sorunu mevcut. 3 numaralı Kral Ömer'in çok uzun ara sonrası bu kiloda ne yapmak isteyeceğini az çok tahmin edebiliyoruz. 4 numaralı Peace Ruby zaman zaman iyi koşuyor olsa da, 7 yaşına geldiğini ve en son kazandığı yarışın 4 yaşında olduğunu belirtelim. Bu 4 atı bu sebeplerle eledik. 5 numaralı Anzaklı, son yarışını güzel kazandı fakat bugün üzerine 6 kilo alacak. Süratli olmayan bir tempo bu kilo ile etkili sprint yapması zor gözüküyor. 6 numaralı Eko Baba'nın form durumu iyi. 71 gün arası var ancak Nevzat Avcı idaresinde bu rakipleri geride bırakabilecek güçtedir. İlk 6 at arasında eleyemediğimiz tek isim Eko Baba'dır. 7 numaralı King of Tokçalar, zaman zaman çok iyi yarışlar yapıyor. Fakat kazanma özürlü bir isim. Henüz maiden olduğunu belirtelim. 8 numaralı Mikia'nın bu aralar toparlandığını gözlemledik. Her an çıkış yarışı yapabilir. Bu safkanı eleyemedik. Kuponlarda bulunduralım.
9 numaralı Didiruba, bu koşuda çok tuttuğumuz bir isimdir. Çok uzun arası var fakat, çok iyi hazırlıklarla bunun üstesinden geleceğini düşünüyoruz. Ayrıca yarışta ağır tempo olacak. Bu safkan normalde startı ağır aldığı için şimdiye kadar başarılı olamamıştı. Araya girmeden önceki son yarışında startı düzgün aldı. Çok uzun mesafede son 200'de kesildiği için rakiplerine direnemedi ve 6. oldu. Bugün çok uzun arası olmasaydı, net bankomuz olacaktı. Ama startta oyalanmadan iyi çıkarsa liderliği alacağını ve çıktığı gibi bitireceğini düşünüyoruz. Didiruba bizim bu koşudaki net favorimizdir. Bu safkanın yanına, 6 numaralı Ekobaba ve 8 numaralı Mikea'yı sigorta amaçlı ekleyeceğiz. Kalan iki safkanı da dilerseniz değerlendirelim. 10 numaralı King of Karşıyaka'yı takip listemize almıştık. Fakat form durumunda hiçbir ilerleme göremedik. Yarışları da oldukça kötü. Çok kötü koştuğu için şablonumuza ekleyemedik. Ama takip ettiğimizi belirtelim. Ekürilerden 11 numaralı Umurbeyli Apo aradan sonra bu yarışa katılacak. Çok kötü bir at olduğunu düşünmüyoruz. Yarış gördükten sonra ilerleyen yarışlarında değerlendirmeye alabiliriz. Kısacası bu koşuda 3 atı sizlere önerdik. Elediğimiz isimleri de sebepleri ile anlattık. Bizim yazmadığımız at kazanamaz anlamı taşımaz. Eğer tutuyorsanız o atlardan birini ait kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Bizim bu koşu için rakamsal sıralamamız, 9, 6, 8 şeklinde oldu. 5. koşu. 5 numaralı Eridanus, grubun en istikrarlı performansına sahip olan atıdır. Son ikinci olduğu yarışta kaçmayı denemişti ve güzel bir yarış yaptı. Bugün kaçmayı denerse işi zor olabilir. Grup çok uygun fakat önde tempo yapacak isimler var. Biz Eridanus'un çok şanslı olduğunu düşünüyoruz fakat tek yazamıyoruz. Çikok A iç kulvar avantajı ile liderliği alabilir. Winner Devil'de ayağına seri bir isim olup, aradan sonraki ilk yarışında tempoyu kendi belirleyebilir. Yarışın biraz süratli başlaması olağan gibi duruyor. 6 numaralı Hazarşah iyi koşup kazanamıyor olsa da bu grupta yazılmalıdır. 8 numaralı Rakampton'da benzer şekilde iyi yarışları olan bir isim. Çok güven vermeseler de, kuponların olmazsa olmazı konumundalar. Bir türlü beklediğimiz yarışı yapamayan 1 numaralı Captain Cooper'a bugün de şans verelim. İyi çıkarsa liderliği alacak olan 10 numaralı Winner Devil'in ara sonrası çalışmaları mükemmel. Dinçlikte çok etkili olabilir. Eğer Winner Devil dinçlik yarışına takılır ve eksik koşarsa, önlerde yarışı sürdürecek olan 2 numaralı Çikok Ağa'da kazanabilir. Bu safkanı da ihmal etmemek gerekir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 5, 6, 8, 1, 10, 2 şeklinde oldu.
6. koşu. Dişilere mahsus bu koşuda net bir bankomuz var. Aradan sonra katıldığı 3 yarışı da kolay kazanan 1 numaralı Gündüz Düşü, çok formda olduğunu ve bu tip gruplara kolay kolay geçilmeyeceğini kanıtladı. Bugün gruba baktığımızda stili rakiplerinin yine olduğunu görmekteyiz. Aferdita bilinen temposu ile onu yakın takip ediyor fakat liderliği alamıyor. Ören Hanım Baldiyar ve Belinay Hatun gibi isimlerde ön grup atlarıdır fakat Gündüz Düşü'nden liderliği alabilecek kapasitede değiller. Yani yarışı süratlendirseler bile, kendi şanslarını daha çok azaltmaktan başka bir işe yaramayacaktır. Gündüz Düşü son yarışlarında rakibe göre koştuğunu gösterdi. Rakibi yaklaştıkça arttıran yapısı ile bugün de kazanacağını düşünüyoruz. İç kulvar avantajı ile yine liderliği alacak ve tüm rakiplerini uzun sprint zorlayacaktır. 1 numaralı Gündüz Düşü, günün net bankosu olarak yazılabilir. 7. koşu. Bu koşuda da net bir bankomuz var. Açıkçası bu şartlarda bu gruptaki atlara geçilmesini beklemiyoruz. Bu isim 5 numaralı Mirbey'dir. Mirbey, son yarışlarında aleyhine tempolarda yarıştı. Buna rağmen başarılı koştuğunu söyleyebiliriz. Buradaki rakiplerinden bazılarına geçilmişti fakat o yarışlarındaki tempo ile bugünkü tempo çok farklı olacak. 5 numaralı Mirbey, genelde liderliği alarak yarışan süratli bir isim. Fakat daha süratli rakipleri olduğunda liderliği alamıyor. Start çıkışı mükemmel olmadığı için ilk etapta liderliği alamıyor ve önde tempo yarışı yapmak zorunda kalıyor. Bizce bu safkan stili dışı koşmasına rağmen çok başarılı sonuçlar elde etti. Bugün Hakna dışında süratli bir rakibi yok. Hakna'nın da genelde startı ağır aldığını ve liderliği istemediğini görüyoruz. Belki İzmit Aslanı öne erken gelebilir fakat o da Mirbey'den ısrarla liderliği istemez diye düşünüyoruz. Beklenenin aksine farklı bir taktikle koşacak bir isim bizce olmayacaktır. Herkes bilinen stillerinde yarışırsa, Mirbey bu şartlarda önde boş kalarak yarışmış olacaktır. Düzlükte de kim gelirse gelsin farkını koruyarak kazanmasını bilecektir. 5 numaralı Mirbey, günün ikinci net bankosu olarak yazılabilir. 8. koşu. Dişilere mahsus kısa vade 7 bu koşu, az atlı ama günün en zorlu yarışlarından biridir. Seyir zevki de zorluğu kadar yüksek olacaktır. Bu yarışı mutlaka izlemenizi tavsiye ederiz.
Bu koşuda idman durumunu çok beğendiğimiz 4 numaralı Karapınarlı Ezgi'ye dikkat etmenizi önereceğiz. Grubun en az handikap puanına sahip olan kısrağıdır fakat, koştukça farklılaşacağını ve daha iyi yarışlarını bize izlettireceğini düşünüyoruz. Bizim ilk sıradan yazacağımız isimdir. 3 numaralı Bright, bugün liderliği alarak yarışırsa çok daha başarılı olacaktır. Çoğu ön grupta yarışı sürdüren atlar arasında çıktığı gibi bitirebilir. 1 numaralı Canım İlayda kalitesini ispatladı. Tekrar Özcan Yıldırım idaresinde yarışacak ve çok şanslıdır. Kalitesini çok yüksek bulduğumuz 7 numaralı Sigrid, bu tip rakipler arasında kesinlikle tüm kuponlarda olmalıdır. Ekürilerden 6 numaralı Selanik Kızçesi ve iyi yarışlarına istinaden 2 numaralı Pietra Solare, sağlama almak adına ekleyeceğimiz isimlerdir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 4, 3, 1, 7, 6, 2 şeklinde oldu. 9. koşu. Günün son koşusunda yine çok zorlu bir yarış var. Seyir zevki yüksek olmayabilir fakat, yarışta ciddi sürpriz çıkabilir. Bizim bu koşuda çok tuttuğumuz isim, 9 numaralı Gelişi Güzeldir. Eğer start çıkışını iyi yapar ve liderliği de alırsa, çıktığı gibi bitirerek kazanabilir. Yarışta süratli bir isim yoktur. Taktiksel olarak öne erken gelecek isimler olacak. 2 numaralı Son Şampiyon ve 3 numaralı Bay Maraton gibi tempo atlarından da liderlik hamlesi gelebilir. Çok farklı sonuçların çıkabileceği çok yönlü bir yarış olacak. Biz bu koşuda riske girmeyeceğiz. Yerimizde varken bu koşuyu hepsi işaretleyelim ve günü sonlandıralım. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. WhatsApp hattımıza katılmak isteyenler, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyip üyelik hakkında bilgi alabilirler.